Türkiye Lisansüstü Çalışmalar Kongresi, sosyal bilimler alanında disiplinler arası çalışmaları teşvik etmek, nitelikli ve özgün akademik üretime katkı sağlamak amacıyla düzenlenen ulusal bir kongredir. İlmi Etüdler Derneği olarak Türkiye Lisansüstü Çalışmalar Kongresi'ni lisansüstü çalışmalar yapan genç araştırmacıları bir araya getiren, birbirleriyle fikir alışverişi yapmalarını sağlayan bir platform olması dolayısıyla önemsiyoruz. T L Ç K uzun yıllardır devam eden, Türkiye'de artık farklı çalışmaların sürekliliğini de imkanını bize gösteren, araştırma ve eğitim süreçlerinde birbirleriyle tanışan akademisyenlerin, araştırmacıların işbirlikleri kurabildiklerini göstermiş oldu. Bu sebeple T L Ç K'yı önümüzdeki yıllarda da geleceğe taşıyarak organize etmeyi, geliştirmeyi amaçlıyoruz.
Hakemlik süreçleri ciddiyetle, titizlikle yapılıyor. Alanında uzman hocalardan muhakkak surette destek almaya çalışıyoruz uzun yıllardır. Bu da çok oturmuş bir vaziyette devam ediyor. Kitapların hazırlanması, yani gerek özetlerin değerlendirilmesi, daha sonra da bu akademik çalışmaların ciddi akademik çalışmalı olarak yayınlanması konusunda ve kamuya mal edilmesi konusunda İLEM bütün süreçleri çok titizlikle yürütmeye çalışıyor. Yani bu profesyonel bir iş olarak yapılıyor.
Son yirmi yılda bilginin elde edilmesi, o bilginin içselleştirilmesi, bir ürüne çevrilmesi boyutunda çok ciddi fırsatlar doğdu. Yüksek lisans ve doktora sürecinin tamamında bu bilgi ve o bilginin sahibi insanlarla buluşmak hem kurumsal mekanlarda hem de sivil ortamlarda artık çok daha kolay halde. Bu çerçevede İLEM'in yapmış olduğu bu kongre faaliyetinin gittikçe daha verimli hale gelen boyutu önemli. Bunu görüyorum ve bu noktada tebrik de ediyorum. Ancak vurgulanması gereken bir husus niteliğin artırılması ve bu niteliğe bağlı olarak da faaliyetlerin, ürünlerin daha kaliteli hale getirilmesi konusu. Elbette kongre bu yönüyle çalışan genç arkadaşlarımızı, yolda ilerleyen uzman akademisyenleri buluşturması açısından çok önemli bir aktif rol üstlenmiş durumda. Bu fırsatta Medeniyet Üniversitesi, Türkiye çapında var olan bütün bilgi sürecinde yer alan arkadaşlarla buluşmayı bizler de vesile arıyoruz. Üniversitemiz yürütmüş olduğumuz başka faaliyetlerde ve yapmış olduğumuz işbirliklerinde bu sürecin takipçisiyiz. Bu doğrultuda Medeniyet Üniversitesi bu yıl on üçüncüsü düzenlenecek olan kongrede bir paydaş olmaktan mutlu. Bunun salt sadece üniversitemize değil, İstanbul ve Türkiye, hatta dünya ölçeğinde akademik işbirliklerinde önemli bir fırsat oluşturduğunu, daha ötelere bu işi taşımanın bir uygulaması olduğunu düşünerek bizler de severek, isteyerek sürecin içinde yer almaya çalıştık.